Orkun, yurtdışında yaşamak için neye ihtiyacın var abi?
Para.
Paraya Türkiye'de yaşamak için de ihtiyacım var da dile ihtiyacım var. Dil olmazsa yurtdışında yaşayamazsın abi. Tabi yani dil senin için de önemli. Sonuçta <laughs> Tarzancayla bir yere kadar, yani Tarzanca anlaşamazsın insanlarla. Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Draft Yurtdışı Eğitim Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomuzda yurtdışında yaşamaya nereden başlamalı, dil eğitimi alarak başlamak ne kadar mantıklı, bunu konuşacağız. Hadi başlayalım. Şimdi yurtdışında yaşamak deyince aklımıza gelen ilk ülkelere bakalım. 1. Kanada. İngilizce, Fransızca. 2. Avrupa. Avrupa'da İngilizce işimizi çözer. Ama biraz daha yerel dillerden bahsedecek olursak Almanya'da Almanca, İspanya'da İspanca. <laughs> 3. Amerika Birleşik Devletleri. İngilizce. 4. Avustralya. İngilizce. Daha adını bile söyleyemiyorum. İngilizce, İngilizce, İngilizce.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce, İngilizce, İngilizce.
Yurtdışında alacağımız dil eğitimini ileride yaşamak için düşündüğümüz ülkelerden birinde almak en mantıklı yöntem gibi görünüyor. Peki uzun süreli kurslarda bütçemizi nasıl ayarlayacağız? Bu bel nasıl doğrulacak? Daha önce bahsettiğim gibi bu ülkelerden bazılarında dil eğitimi alırken aynı zamanda çalışma iznine sahibiz. Mesela Malta ve İrlanda. Dünya, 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 dünya dönerse dönsün. <laughs> Dünyada dil eğitimi almak isteyen insanların çoğu zaten İrlanda ve Malta gibi ülkeleri tercih ediyor. Neden? Çünkü bu ülkelerdeki fırsatlar tadından yenmez.
3 haftadır buradayım. Yemin ediyorum hayat daha güzelmiş. Yemin ediyorum hayat daha güzel Ece.
Mutlaka bu konu üzerinde araştırma yapın. Bizimle iletişime geçip detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu konuda sizin için hazırladığımız ücretsiz danışmanlığımızdan bile yararlanabilirsiniz.
Yurtdışında dil eğitimi alırım. Ondan sonra biraz para kazanırım. Çalışırım tabii. Ülkeye dönersem CV'me yazarım. Burada çok iyi işler gelir. Yok dönmezsem zaten orada kalırsam para cillop gibi akar. Oh mis. Her türlü ballı börek vallahi tadından yenmez.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.